Merhabalar arkadaşlar. Sürüş manevralarında yapılması gerekenler trafik akışını izleme konusunun araç sollamak bölümüyle devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Burada neden hız kesmelisiniz demiş. doksan beşe gidiyoruz. Karşıdan bir araç geliyor. Evet, karşıdaki araç sollama yapıyor. Sollamakta olan binek otosundan dolayı. Burada nasıl davranmalısınız? Bakalım. Evet, yanımdaki araç sollamaya çıktı. Karşıdan da bir tane araç geliyor. Sanırım bununla ilgili bir cevap arayacağız. Nasıl davranırız? Hızımızı keseriz, aracı sağa yaslarız. Her halükarda, her türlü ihtimale karşı. Hızlanmıyoruz. Önünüzdeki araç uzun bir süredir sollama yapmanıza engel oluyor. Doğru davranış biçimi nedir? Bakalım resme. Aynen, önümüzde kırmızı bir araç var. Sağ taraf da bayağı bir kalabalık. Kamyonlar var, kamyonetler var. Sollayabilinceye kadar bekliyorum. Sıkı mesafeden takip etmiyorum. Uzun süreyle ve birçok kez kornaya basarak sinyal veririm, selektör yakarım aslında. Bu da yanlış cevap. Sadece sollayabilinceye kadar bekliyoruz. Sola sapmak istiyorsunuz. Doğru davranış biçimi nedir? seksenle gidiyoruz. Sola sapmak istiyoruz. Arkadan da motosikletli geliyor. Onun için motosikletliyi bekleyeceğiz. Buradaki doğru cevap tarla yolu seviyesine kadar çıkar beklerim. Bu ne demek aslında? Tarla yoluna girişine kadar bekliyoruz ama sapmıyoruz. Ee, yanlış cevaplardan bir tanesi hızlanırım ve çabucak saparım. Soldan motosikletli geliyor. Böyle bir şey yapamayız. Burada sapamayacağımdan dolayı yoluma devam ederim. Ben burada yanlış yapmışım. Yok, burada sapabiliriz sola doğru. Fakat motosikletin geçmesini bekleyeceğiz. Sollamak istiyorsunuz. Burada nasıl davranmalısınız? altmışlı gidiyoruz. Karşıdan araçlar geliyor. Biz de sollayabiliriz. Önümdeki araç da aslında sollamak istiyor. Evet, önümdeki araç çıkacak sanırım. Henüz sollamam çünkü mavi binek otosu sollayabilir. Mavi binek otosu çok fazla hareket ettiği için sollayabilir. Bizim sollamamıza gerek çünkü önümüzde iki üç tane araç var yani. Hani arka arkaya sollayamayız. Tek sollama işlemiyle bütün araçları sollarım yanlış. Eğer mavi binek otosu sollarsa hemen arkasından onu takip ederim yanlış. O bir sollasın, ondan sonra biz çıkarız.
Öndeki aracı geçmek açık ve düz şeritlerde niçin tehlikeye neden olabilir? Çünkü karşı yönden gelen trafik tahmin edilenden daha yavaş yaklaşıyor. Şimdi zaten yavaş yaklaşsa bizim lehimize olur değil mi? Hani hızlı yaklaşıyor olduğunda aslında biz bu cevabı işaretleyebilirdik. Çünkü o zaman tehlikeye mal verirdi. Ee, geçme mesafesi tahmin edilenden daha uzundur. Evet, biz kısa gibi görürüz mesela ama daha uzundur. Evet, bu tehlikeye neden olabilir. Karşı yönden gelen trafik sanıldığından daha hızlı yaklaşıyor. Evet, biz bunu böyle algılayabiliriz. Ee, aslında böyle olabilir. Biz bunu yavaş algılayabiliriz. Bunun için de tehlikeye neden olabilir. Sollamak istiyorsunuz. Hangi şekilde doğru davranırsınız? Bakalım. elli ile gidiyoruz. elli bitti. Hızlanabiliriz. Ay, arkadaki araç sollamaya çıktı. Eğer bize sollamak yapma, yapmak istiyorsak sollama yapmaktan vazgeçerim. Doğru, çünkü arkamızdaki araç sollamaya çıktı. Hızımı korurum. E, hızımı yavaşlatırım olacaktı. Hızımı arttırırım. Yanlış. Hızımı yavaşlatırım olacak. Bundan dolayı hızımı korurum ve arttırırım. Yanlış, çünkü yanınızdaki araç sollamaya çıktı. Eğer yanınızdaki araç sollamaya çıktıysa hızımızı azaltmamız gerekiyor. Hızımızı arttırmamız kesinlikle yanlış. Hızımızı korumamız da burada yanlış. Çünkü neden? Önümüzdeki önümüzde bir araç var. Karşıdan da e, hani bir araç çıkma durumunda vesaire. Ondan dolayı hızımızı azaltmamız gerekiyor. Sollamak istiyorsunuz. Neye dikkat etmelisiniz bakalım. Videolu soru. elli ile gidiyoruz. elli hız sınırı bitti. Hızlanabiliriz. Önümüzdeki araç belki sollayabilir. Aynen, sollamak istiyor. E, sollamayı sadece gerekli olan görüş mesafesine sahip olduğumda yaparım. Şu an görüş mesafesine sahip değilim. Sollamayı ancak karşıdan gelen bir araç olmadığında yaparım ve çok mantıklı. Zaten araç olsa çarpışırız. Sollamayı mavi araba ile eş zamanlı olarak yaparım. Yok, o ilk önce bir yapsın, bitirsin, ondan sonra biz başlıyoruz. Sollamak istiyorsunuz. Bu durumda hangi şekilde doğru davranırsınız? altmışla gidiyoruz. Arkadan motosikletli geliyor ve sollamaya çıktı. Bayağı evet, karşıdan da araba geliyor. Hemen önümüze kırdı zaten. Tekrardan çıkıyor. Bayağı canına susamış ya. Nasıl doğru davranırım? Gerekli sol, göre, gerekli olan görüş mesafesine sahip olmadığım için tırı sollamam, çünkü çok fazla virajlı bir yol. Daha çabuk sollayabilmem için tır ile aramdaki mesafeyi azaltırım. Yanlış. Uzatmamız lazım hani o görüşe sahip olmamız için. Tır sinyal vererek sollama imkanına işaret ettiği için motosikleti takip ederim. Yok, aklımız var. Çok fazla virajlı olduğu için sollamıyoruz.
Sollama manevrasından neden vazgeçmek zorundasınız burada? Şimdi seksen tabelası var. seksenle gidiyoruz. Maksimum seksen yapabiliriz. Evet, sola doğru sollama sinyali verdik. Önümüzdeki araç da sola doğru girme sinyali verdi. Bir arsaya sapacak. Onun için sola sinyal verdi ki o arsaya giriş yapacak. Sollamaktan neden vazgeçmek zorundayız? Çünkü önümüzdeki traktör sola sapmak istediği için ve karşı yönden gelen trafikte engellenebileceği için vazgeçmek zorundayız. Bu durumda hangi şekilde doğru davranırsınız? elli ile gidiyoruz. Önümüzde bir traktör var. Sola sapmak istiyor. Biz de sola sinyal verdik. Traktör sola doğru çıkacağı için sollamam. Çünkü sola doğru geçecek. Traktör beni yönlendirdiği için dikkatlice sollarım yanlış. Sollama mesafesi yeterli olduğu için hemen sollarım yanlış yok. Şeridimizde duruyoruz. Sollamak istiyorsunuz. Bu durumda hangi şekilde doğru davranırsınız? Bakalım resmimize. Siyah araç sollama yapabileceği için sollamam. Evet, ilk önce o bir sollasın. Ondan sonra ben sollamaya başlarım. Karşı yönden trafik gelebileceği için sollamam. Evet, karşı tarafı çok net görmüyoruz. Bundan dolayı da sollayamayız. Karşı yönden gelen araç olmadığı için sollarım yanlış. Hangi şekilde doğru davranırsınız? Evet, sollayan bir araç geliyor karşıdan. Hemen fren yapıyorum. Mümkün olduğunca da sağ taraftan gidiyorum. Ama yoluma aynı şekilde devam etmiyorum. Şimdi neden sollama yapamazsınız? Bakalım. seksenle gidiyorum. Önümde bisiklet var. Motosiklet de karşıdan geliyor. Çünkü motosikletliden dolayı sollama yapamıyorum. Yolun seyri de buna müsaade etmiyor zaten. Kırmızı arabayla bir ilgisi yok. O arkamızda kalıyor. Römorklu bir kamyonu sollamak istiyorsunuz. Bu durumda neye dikkat etmek zorundasınız? Gerekli sollama mesafesi römork nedeniyle önemli ölçüde artar. Çünkü daha fazla yol kat etmeniz lazım sollamak için. Bu doğru. Yük katarının araç yan profili önde hareket eden araçları kapatabilir. Evet, oradaki araçları göremiyor olabilirsiniz ve o zaman da sollama mesafeniz yine uzayacaktır. Sollama yapmak için şeritten ancak yük katarından hemen sonra çıkabilirsiniz. Hemen dediği, yani aslında dibinde olmanız gerekiyor o yük katarının. O da size trafik kazasını getirir. Bu onun için yanlış.
Hangi durumda sollama yasaktır? Eğer sollamayı bir tepeden önce tamamlayamazsam. Evet. Çünkü tepeden sonra neyin geleceğini bilmiyoruz. Onun için bu yasak. Gerekli olan kenar mesafesini koruyamazsam sollama yapamayız. Sollamayı sollama yasağı başlangıcından önce tamamlayamazsam sollamayı yapamayız. Çünkü ne sollama yasağı başlayacak. Yaya ve bisiklet sürücülerini sollarken hangi kenar mesafesini korumanız gerekiyor? Şehir içinde azami bir buçuk metre, şehir dışında da azami iki metre kenar mesafesini koruyoruz. Şimdi nasıl davranmalısınız? Bakalım. altmış kilometre bölü saatle gidiyoruz. Solumuzdan bir araç bizi solluyor. Karşıdan bir araç gelebilir, önümüze kırabilir. Ama devam ediyor. Evet, bir araç geliyor şimdi, önümüze gelecek. Beni sollamaya çalışan kişinin önümde hizalanmasını sağlamak için hızımı azaltıyorum. Doğru. Güvenlik mesafesi yeterli olduğu için hızımı koruyorum. Yanlış, fren yapıyoruz. Beni sollamaya çalışan kişinin arkamda hizalanmasını sağlamak için hızımı arttırırım. Yanlış. Şimdi neden sollayamazsınız? seksenle gidiyoruz. Önümüzde bir traktör var. Karşıdan da kırmızı otomobil geliyor, motosikletli geliyor. Aynen. Motosikletliden dolayı, çünkü kırmızı otomobil artık geçti. Motosikletliden dolayı sollayamayız. Görüşü açık ve düz araç yollarında bile sollamak neden tehlikeli olabilir? E çünkü sollama mesafesini olduğundan daha kısa düşünürüm. Belki de normalde daha uzundur. Evet, bu tehlike yaratır. Karşıdan gelmekte olan araç ile mesafemin çok büyük olduğunu düşünürüm. Ama o araç belki de hızlı geliyor ve mesafe çabucak kapanabilir ve bu tehlikeye neden olur. Karşıdan gelmekte olan aracın hızının çok düşük olduğunu düşünürüm. Belki de çok yüksektir. Evet, bu da tehlikeye neden olabilir ben sollarken. Bu durumda bisiklet sürücülerini sollarken nelere dikkat etmelisiniz? Bakalım, şehir içine giriyoruz. Şehir içinde neydi? En az bir buçuk metre kenar mesafesi bırakarak solluyorum ve bisiklet sürücüleri yolun eğimi nedeniyle yalpalayabiliyorlar, değil mi? Bundan dolayı ona da dikkat ediyoruz. Şimdi neden sağ şeride geçiş yapmanız gerekir? yetmişte gidiyoruz. yetmiş tabelası vardı. Bir tabela daha geliyor. Benim şeridim sağ şeride katılacak. Bu ne zaman olacak? iki yüz metre sonra.
O zaman ben iki yüz metre kadar gideceğim. Sonrasında da yola katılım yapacağım. Neden sağ şeride geçmemiz gerekir? Çünkü önümüzde de bir araç geliyor. Artık geçmemiz de gerekiyor. Kırmızı arabadan dolayı. Mavi araç zaten şeridinde gidiyor. Sarı traktör bizim şeridimizden gelmiyor. Ama önümde bir kırmızı araç var. Bundan dolayı sağ şeride katılmam gerekiyor. Önünüzdeki kırmızı araba uzun süredir düşük hızda seyrediyor. Bu durumda nasıl doğru davranırsınız? E, genelde hızı düşükse biz onun hızına adapte oluyoruz. Eğer sollayabileceğimiz bir alan varsa ve çizgi de, ortadaki çizgi de buna müsaade ediyorsa onu en kısa zamanda sollayabiliyoruz. Şu an mesela yol müsait değil. Kesikli çizgi var. Yol açık olduğu için sollarım yanlış, yolu göremiyoruz, yani yolun seyrini göremiyoruz. Hızımı koruyorum, evet. Mesafeyi azaltıyorum ve korna çalıyorum, yanlış. Saygılı olmamız gerekiyor. Kazanın olmaması için de mesafeyi arttırmamız gerekiyor. Şimdi nasıl doğru davranırsınız bakalım. kırk beşle gidiyoruz. Öncelikli yoldayız. Evet, yanımızdaki bir araç sollamaya çıktı ve karşıdan da bir araç geliyor. Hızımızı azaltacağız. Hızımızı düşürürüm, doğru cevap. Burada sollama yapmanıza neden izin verilmemiştir? Bakalım. E çünkü bisikletli var ve yolu da göremiyoruz. Çünkü yolun ilerisini yeterince görmediğim için. Çünkü karşı trafik varken bisikletçiler ile aramdaki yeterli kenar mesafesini koruyamayacağım için. Doğru. Yani şehir içinde bir buçuk, şehir dışında iki metreyi koruyamayacağımızdan dolayı. Kavşağa az bir mesafe kala bir yük katarını geçmek neden tehlikeli olabilir? Ya da tehlikeli olabilir mi diye sormuş soru. Zaten evetleri işaretlesek sorunun cevabını alıyoruz. Yine sorunun cevaplarını okuyalım. Evet, çünkü yük katarı çapraz yönlerden gelen trafiği görmenizi engelleyebilir. Evet, çünkü yük katarı önemli trafik işaretlerini görmenizi engelleyebilir. Diğer bir aracı geçen sürücü hangi hallerde tehlikeye atılır? Geçilmekte olan aracın aniden hızlanması halinde. Evet, hızlanmak zaten yasak. Yani eğer siz geçiliyorsanız hızlanamazsınız. Aniden hızlanırsanız da yanınızda sizi sollamaya çıkan aracı tehlikeye atmış olursunuz. Diğer bir aracı geçmek için şeritten çıkması halinde. Evet. Hızını aşırı derecede azaltması halinde bu sizin işinizi kolaylaştırır. Onu kolay bir şekilde sollarsınız, geçersiniz. Onun için bu cevap yanlış.
Sollama işleminden hangi hallerde vazgeçilmesi zorunludur? Geçilmekte olan aracın aniden hızını aşırı derecede azaltması halinde, yol bu sizin yararınıza, direkt kolaylıkla geçersiniz. Beklenmedik karşı trafikten dolayı tehlike oluşması halinde hemen vazgeçiyoruz, sollamıyoruz. Geçilmekte olan aracın aniden hızlanması halinde bu gibi bir durumla karşılaştığınızda da sollama işleminden vazgeçiyoruz. Sollama işlemi hangi hallerde yasaktır? Şimdi trafik durumu belirsizse yasak. Sollama işleminde ihtiyaç duyacağınız yolun tümünü göremediğiniz hal, hallerde, yani bir yolu görmeniz gerekiyor. O zaman sollama yapabilirsiniz ama yolu görmüyorsanız sollama da yapamazsınız. Yani neyin geleceğini de öngöremezsiniz. Aynı zamanda sollamak istediğiniz araçtan önemli ölçüde daha hızlı gitmenizin mümkün olmadığı hallerde, hani hız sınırı vesaire vardır. Bu gibi durumlarda da eğer sollamak istediğiniz araçtan daha hızlı gidemiyorsanız sollamayı sona erdirmeniz gerekir. Sollama işlemi nerelerde yasaktır? Trafik durumunun belirsiz olduğu yerlerde, karşıdan gelen trafiğin engellenebileceği yerlerde yasaktır. Hangi koşullar altında sollama işlemi için şeritten çıkabilirsiniz? Karşıdan gelen trafiğin tehlikeye atılmaması durumunda sollamaya başlayabilirim. Arkadan gelen trafiğin tehlikeye atılmasının söz konusu olmaması durumunda sollama yapabilirim. Önden giden aracın sağ sinyal vermesi halinde sollama yapmama gerek yok. Zaten önünüzden çıkıyor artık. Şeridinizden çıkıyor. Sollama işlemini nasıl bitirmek zorundasınız? Tekrar eski şeride geçmek istediğinizi zamanında ve belirgin bir şekilde gösteriyoruz. Bir de sollanan aracı engellemeden mümkün olan en kısa zamanda tekrar sağ şeride geçiyoruz. Yani önüne falan kırmıyoruz. Hani buna dikkat ediyoruz. Sollanan aracın hemen önünde tekrar yolun sağ tarafına geçersiniz. İşte bu yanlış. Bu önüne kırma, bu yanlış. Sollama işlemi esnasındaki hız hakkında şart koşulan faktörler nelerdir? İzin verilen azami hız sınırının aşılması yasaktır. Yani bir tabela vardır. Diyordur ki işte en fazla yetmiş ile gidebilirsiniz. E siz sollamak için seksen doksan gerekiyorsa bu yalan yani. Hani bu bunu yapamazsınız. Sollanan aracın hızını yükseltmesi yasaktır. Aynen öyle. Hızını yükseltemez. Eğer birisi sizi solluyorsa siz hızınızı yükseltemezsiniz. Sollayan aracın hızı diğer diğerine göre önemli ölçüde yüksek olmalıdır. Doğru. Sollandığınızda nasıl davranmak zorundasınız? Hızımızı kesinlikle yükseltmiyoruz. Hızınızı yükseltemezsiniz. Mümkün olduğu ölçüde oldukça sağ taraftan gidebilirsiniz. Doğru. Hızınızı yükseltebilirsiniz. Yanlış cevap.
Araç yolunun tek yönlü yol değil, çift yönlü. Ortasından giden tramvay hangi taraftan sollanır? Şimdi buradaki olay şu. Araç yolunda bir tane tramvay var ve tek yönlü de değil bu, yani çift yönlü karşıdan. Onun için biz tramvayı sollayamayız. Çünkü sollasak hani tramvaydan dolayı zaten sol tarafı göremiyoruz. Sollasak çarpışma riskimiz var. Bundan dolayı sağ taraftan sollayabiliriz. Hangi durumlarda bir tramvayı sol tarafından geçmenize izin verilmiştir? Tek yönlü yollarda evet, karşıdan bir trafik gelmeyecek çünkü. Bir de raylar yolun çok sağında ise, çok sağında ise sol tarafını görebileceğiz. Onun için de sollama yapabiliriz. Tramvayın sağındaki araç yolunun tek yönlü yol değil çift yönlüden bahsediyoruz. Diğer araçlar tarafından kapatılmış olması halinde. Bu bizim için bir şey ifade etmiyor. Eğer araç yani diğer o hani araç yolu kapatılmışsa biz tramvayı yine bekliyoruz. Onun arkasından devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu tamamlayalım. Ee, diğer soruları da bir sonraki videoda geçelim. Şimdiden herkese başarılar, sınavda başarılar, iyi günler diliyorum. Kanalımı e, beğenmeyi, abone olmayı, videoları paylaşmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan sınavda başarılar.